İyi ki doğdun hicran. Kutlu olsun hicran. Sen hatırlamazsın ama yıllar önce tam da bugün dünyaya gelmişti. Senin için herkes oyunlar oynamıştı. Arkadaşların senin için türküler söylemişti. Can, can, diye, diye, dolayı, sen. Televizyonda senin varlığınla mutlu olanlar, neşeye boğulanlar şarkılar söylemişti. Yüzümü görünce, saçımı örünce Yüzüme gülünce neşeliyim Tamam bu anlattıklarımın hepsi şakaydı. Ama gerçek olan bir şey var. O da herkesin senin varlığınla mutlu olduğu. <laughs>